Edirne Otogarı işletmecisi Mustafa Altunhan geçtiğimiz günlerde sosyal medya üzerinden yaptığı açıklamada Karaağa Turizm sahibi Hakan Akdik'le bir restoranda yemek yiyen Edirne Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası Başkanı Ali Şahin'e Cin Ali lakabını takmış ve Şahin istifa etmezse otogardaki esnaflardan geçmişe yönelik kira talebinde bulunacağını belirtmişti. Bugün basın toplantısı düzenleyerek Altunhan'ın eleştirilerine cevap veren Edirne Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası Başkanı Ali Şahin, özellikle Cin Ali lakabı ve geçmişe yönelik kira talebi hakkında Altunhan'a tepki gösterdi. Şahin'in açıklamalarının ardından yeniden sosyal medya hesabından bir video yayınlayan Altunhan, "Cin Ali dedim diye alınmış. Alınmasına gerek yok. Cin demek akıllı adam demek. Ben onu onore ettim" diyerek kendisinin de lakapları olduğunu ifade etti. Altunhan ayrıca Karaağa Turizm'in yazıhanesinin kapatılması ve kira konuları hakkında da açıklamalar yaptı.
Şoförler Cemiyeti Başkanımız, kardeşimiz açıklama yaptı. Şimdi ona da ben cevap vereceğim. İlk önce Cin Ali dedim diye alınmış, alınmasına gerek yok. Cin demek akıllı adam demek. Ben onu onore etmek istedim. Bizim şoförlerde böyle bir lakap vardır. Ben de kendi lakabımı söyleyeyim, herkes biliyor. Gençken bana Rüzgar Mustafa derlerdi. Zaman geçti. Ondan sonra bir operasyon yaptılar. Jandarma biliyorsunuz cezaevine attılar. O zaman da beyaz ahtapot. Ama operasyonu yapanlar bile biliyormuş. Beyaz ahtapot dediler. Beyaz ne demek? Temiz demek. Temiz adam demek. Temiz ahtapot demek. Öyle attılar bizi. Sonra da pardon dediler. Yani ne yaptıklarını kendileri de biliyor. Sonra masumiyetimizi ispat ettik. Bunu ileriki günlerde tekrar anlatacağım da. Şimdi Ali kardeşim, Cemiyet Başkanım, anlattım da eksik anlattım, ben tamamlayayım. Lütfen böyle anlatırken benim gibi dobro dobro anlat. Her şeyi insanlar bilsin. Bu denizin temizliği gibi. Bak güzel kardeşim, su parasını veriyormuşsunuz esnaf olarak, eyvallah. Ama 10 sene dedim yanılmışım. 25 seneden beri ben o otogardayım. İşletmecilik yapıyorum. 25 seneden beri kira ödediniz mi? Taksiciler, minibüsçüler kira ödediniz mi hiç? Bunu niye söylemiyorsun? Neden inkar ediyorsun? Bak, ondan sonra diyorsun ki yazıhaneyi ben kapattım tarla kapıda. Ya sen böyle bir gücün yok. Biz Türkiye Cumhuriyeti'nin adaletinin üstünlüğünü bildiğimiz için bu konuda davalar açtık ve yerel mahkemede, bölge mahkemesinde, Danıştay'da haklılığımızı Anlattık. Kapama kararı öyle geldi. Ve de bir şey anlatayım. Bu valimizle hiç alakası yok. Bu valimizle kesinlikle önceki dönem ki vali bunu yaptı. Hatalı olduğunu o zaman da söyledik. Hatasını kanıtladık mahkemelerle. Şimdi valiliğe tazminat davası açıyorum. Ama valilikten alacağım tazminatı da almayacağım. Sadece haklılığımızı insanlara göstermek için. Eğer yolu varsa önceki validen talep edeceğim. Çünkü dilim döndüğü kadar çok kendisine anlatmaya çalıştım. Anlamadı, taraflı davrandı. Dediğim gibi bu valimizin kesinlikle ve kesinlikle bu olayla alakası yok. Şimdi bunları niye söylemiyorsun? Mustafa abim böyle böyle dava açtı, mahkeme açtı, bunları kazandı. Sen niye bu davaları senin açman lazım kardeşim be? Neden açmadın? Hani şoförlerin, esnafın hakkını koruyorsun ya. Şifayen gidiyorsun emniyet müdürüne, valiye. Şifayen olmaz bu işler. Hakkını arayacaksın. Her zaman hatırlatıyorum. Haklı adam güçlü adamdır. Güçlüğünü öyle göstereceksin. Kıymetli kardeşim benim. Bilmiyorum. Az önce dediğim gibi. Vallahi alınmışsın ama alınacak bir şey yok. Ne dedim ben? Bana gençken Rüzgar Mustafa diyordular. Şimdi ahtapot dediler. Bütün cezaevi arkadaşlarım beni ahtapot diye hitap ederler. Ama devlet de ne dedi biliyor musun? Az önce söyledim yine. Beyaz ahtapot dedi. Bu adam temiz adam dedi yani. Sonra ne oldu? Suçsuzluğumuzu da kanıtladık. Oradan da onu sonra anlatacağım bütün herkese neyin nasıl olduğunu. Şimdilik sadece senin konuştuklarını ben kısa bir cevap veriyorum. Yine daha çok cevap vereceğim. Yani demek istediğim, doğruyu söylemek en iyisidir. Kıymetli kardeşim benim. Hep doğru olalım, doğruları konuşalım. Hadi bakalım. Hoşça kal. Seninle namus davamız yok, hiçbir şeyimiz yok. Yine abi kardeşiz. Rahatına bak.